Bizimle birlikte Karadeniz'i keşfetmek isterseniz hadi atlayın gidiyoruz.
Karavanımız Mars ile çıktığımız bu yolda daha keşfedecek çok yer var. Karavan hayatına dair deneyimlerimizi paylaştığımız bu yolculuğa sizler de eşlik edin çok isteriz.
Uzun zamandır hayalini kurduğumuz bu yeni rotada gelin seyir defterini bu kez beraber dolduralım.
Yayla yolculuğumuzun sonunda Lazca'daki eski adı Ilıca Kaplıca olan Çamlıhemşin'e geldik. Karavanla yolculuklar hep böyle. Bir gün Trabzon'dasın, ertesi gün Rize'de. Dün gece karavanda geçen gecelere minik bir mola verdik ve sabah bu muhteşem manzaraya uyandık. Tercihimizi Mars'la bu rota boyunca deneyimleme fırsatımızın olmadığı çay tarlaları arasında uyanmaktan yana yaptık. İyi ki de öyle yapmışız.
Bu sabah size karavanımız Mars'tan günaydın demiyoruz. Başka bir yerdeyiz. Çünkü dün akşam Çamlıhemşin'e geldiğimizde hem suyumuz hem de elektriğimiz kritik seviyedeydi. Tabii Karadeniz'e gelince günlerdir yağmurla baş başa kaldık. O yüzden de elektrik üretmekte biraz sıkıntı çektik. Akşam o yüzden dedik ki bir yerde kısa bir mola verelim. Mola vermişken de böyle harika bir yer olsun.
Evet, genelde karavanımızla seyahat ederken bu tarz molalar vermeyi seviyoruz. Hem ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. Şimdi birikmiş bulaşıklarımızı, bazı çamaşırlarımızı, işte elektrikli cihazlarımızı şarj edeceğiz. Çünkü önümüzde yine yaylalara çıktığımız zorlu yollar var. Bir yandan da bu sadece bir ihtiyaç molası olmasın, bize bambaşka bir deneyim de katsın istiyoruz. Genelde böyle şeyler yapıyoruz. Mesela kaplıca olan yerlerde de böyle molalar vermeyi seviyoruz karavanla seyahat ederken. Avrupa rotasındayken çok fazla böyle bir şey yapmadık. Çünkü Kamp alanları genelde bu ihtiyacımızı çok yetiyordu. Ama Türkiye'de özellikle sezon dışında seyahat ederken ara ara böyle kaçamaklar bayağı güzel oluyor.
Erdi'nin dediği gibi yaz aylarında böyle bir şeyin ihtiyacını çok fazla hissetmiyoruz. Çünkü karavan ve kamp alanlarına çok hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Fakat kış aylarında şartlar da birazcık daha çetin oluyor. Yani günlerdir yağmurlu yollarda yol alıyoruz. O yüzden de birazcık daha çamura, ıslanmaya maruz kalabiliyoruz. Böyle durumlarda da çok daha hızlı bir şekilde ihtiyaç duyabiliyoruz bir yerde durmaya ve mola vermeye. O yüzden mola vermişken de Karadeniz bungalovlarından birini deneyimleyelim istedik. Şansımıza da muhteşem bir yer bulduk. Çay tarlaları içerisinde yaylalara doğru bakarak harika bir gece geçirme imkanımız oldu. Muhteşem bir sabah uyandık. Şimdi kendimizi ve karavanımız Mars'ı yayla şartlarına hazır duruma getireceğiz. Herkes kendini bir yenileyecek. Ondan sonra da yola koyulacağız.
Evet, bu tarz molaların bize bir diğer avantajı da şu oluyor. Karavanla seyahat ederken özellikle tamamen karavanın içerisinde hallettiğimiz işler olduğu için birazcık izole kalıyorsunuz insanlarla sosyalleşme açısından da. Böyle yerlere gelince, özellikle bu tarz yerlerde yaşayan insanlarla sohbet edince, buraların hikayelerini dinleyince, tarihleriyle alakalı bilgiler edinince gerçekten çok keyifli oluyor. Burada da dün akşam Selçuk abiyle konuşma şansımız oldu. Yukarıdaki 130 yıllık köy evinde bize çay ikram ettiler sağ olsunlar, minik ateşin başında. Burada zaten etrafınıza baktığınız zaman bu tarz harika evler görme şansınız var. Hepsi kestane ağaçlarından yapılmış. Hepsinin bir hikayesi var. Kullanım alanlarıyla ilgili birçok bilgiler edindik. Şimdi gitmeden tekrar uğrayıp kendilerine selam verip yola devam edeceğiz.
Karadeniz'de en çok ahşap evlerin mimarisini sevdik. Hem bungalovlar hem de 100 yıllık ahşap evler doğayla uyum içinde görünüyor. Ahşap evlerdeki ince işçilik baktıkça insanı mest ediyor. Hele ki Karadeniz'in hırçın yağmurlarıyla yaşlanmış bazı evler var ki insanı oracıkta yaşanmışlık sinmiş duvarlarıyla büyüleyiveriyor. Selçuk abi. <laughs> Biz çıkıyoruz yavaştan.
Evet, bir veda edelim istedik.
Aynen, en son bir gelip veda edelim istedik. Oturalım mı 5 dakika?
Tabii tabii, buyurun.
<laughs>
Nasılsınız?
<laughs> İyiyiz.
Dinlenebildiniz mi?
İyiyiz.
Siz nasılsınız?
Quaresma yine yalnız bırakmıyor.
Evet.
<laughs>
Peşimden ayrılmıyor benim.
<laughs> Çok tatlı.
Çok sever.
Çok teşekkür ederiz. Harikaydı bu arada, manzara muhteşem. Gerçekten çok memnun kaldık.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, evler de çok güzel ki biz alışkınız dar alana, 2 metrekare, 3 metrekarelere.
Bu çok geniş bile.
Bu bize geniş bile geldi bu evler yani.
<laughs>
Ne mutlu bize o zaman.
<laughs> Vallahi çok sevdik yani.
Memnun kaldıysanız.
Bir de yani burada da gerçekten çok güzel manzaralarda durma imkanı yakaladık.
Hı hı.
Çok güzel yerlere gittik, yaylalara gittik. Gerçi daha Rize yaylalarına uğrayamadık ama şimdi yolumuz oraya gidecek.
Burada şöyle diyeyim. Rakım arttıkça güzellik de artabilir.
<laughs> Kendimizi
Öyle düşünün.
Gidiş
hazırlayalım.
Her köşeye dönünce farklı bir güzellik çıkabilir.
zorluğu da artar. Hı hı.
Çok iyi. Çok beğendik yani biz de karavanla bir yerlere doğru uyuyor. Hep de her defasında diyoruz ya çok güzel, çok muhteşem ama burada gerçekten bambaşka bir deneyim oldu.
Hı hı.
O yüzden bize de çok güzel bir mola oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Siz çocukluğunuzda burada mıydınız peki?
Evet. İlkokul birinci sınıfı köyde okudum. Ama her fırsatta geldim.
Burada büyümek de keyiflidir.
Hı hı.
Yazları zaten biz zamanımızdaki çocuklar yaylaya çıkarlar. 3 ay boyunca yaylada kalırız ve o zaman tarih falan her şeyi unuturduk. Gün nedir bilmezdik yani. Öyle bir güzel çocukluğumuz oldu.
Evet, anı yaşamak için güzel bir şey.
Ne güzel.
Evet.
Sürekli bir zaman koşturması içerisinde olmamak.
Aynen.
<laughs>
Yani bir tek cumartesi ve çarşamba günleri kamyon gelirdi. O zaman ya cumartesidir ya çarşamba.
Aa, cumartesi.
Hayır, cumartesi olduğunu da bilmezdik.
Belli de ikisinden biri.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzelmiş.
Öyle güzel bir şey <laughs> yani. Okul açılırken yaklaşırken böyle Ağustos sonlarında hem mevsimden anlardık hem de şenlikler olurdu, oradan bilirdik.
Muhteşem.
Bizim morallerimiz düşmeye başlardı ki evet, çünkü biz o zaman iki hayat yaşar gibi bir şeydik.
Yayladan döneceğiz diye.
Bir okul hayatımız, bir yayla hayatımız vardı.
Hı hı.
Bizim iki yılımız olurdu yani bir yıl içinde iki hayat yaşadığımız için öyle bir çocukluk yaşadık.
Evet. Bizim de yazlık muhabbetlerimize benziyor değil mi İzmir'de?
Zamanda yavaşlıyor. Evet evet.
Biz de İzmirliyiz. İzmir'de de böyle okullar kapanınca yazın evet yazlığa geçilirdi.
Yazlar evet.
Herkesin de
Farklı bir hayata geçiyorsun.
Hı hı.
farklı evet yerlerde böyle yazlıkları olur.
Evet.
Böyle herkes hani oradaki arkadaşlıklar pekişir çok ondan sonra 3 ayın sonunda böyle ayrılırken herkes böyle nasıl kopacağız şimdi diye kopar.
Evet.
Sonra tekrar yazın tekrar buluşuruz. Çünkü
O da heyecanla
Aynen aynen.
çocukken eskiden evet
beklenirdi, değil mi?
Evet evet ya.
çocukken şimdi iletişim araçları da bu kadar kuvvetli değildi. Öyle cep telefonundan konuşalım falan yoktu
Evet, hiç telefonla işte
Tabii.
yani.
arada bir ararsak ama yine dönünce mektup da çok yazardık.
Evet, mektup.
Dönünce yine o kaldığımız yerden devam ederdik.
Değil mi?
Herkesle aynı şekilde devam ederdik.
Değil mi?
Çok güzel.
Öyle bir güzelliği vardı işte.
Size Ankara'dan buraya taşınmak nasıl bir duygu oldu?
Yani epey uzun sürdü <laughs> ikna olmam gelmek için.
<laughs> Gerçekten mi? <laughs> Dürüstçe.
Yani farklı, dürüstçe söyleyeyim, farklı kültürler çünkü zor.
Tabii.
Ama yani tabii ki de iyi ki böyle bir kararı almışız diyoruz.
Değil mi?
Selçuk'un da dediği gibi aslında Selçuk'un yaşamış olduğu o güzel duyguları biraz da hani Doruk, hani oğlumuz yaşasın
Hı hı.
Aa, çok güzel.
istediğimiz için hani geldik buraya. Bizim için de bonus olmuş oldu. Biz de onun yanında faydalanıyoruz <laughs> artılarından.
Hı hı.
Daha güzel olacak inşallah her şey diye düşünüyoruz.
Evet
Daha
Yok,
inşallah.
yeniyiz. Hani çok fazla yorum yapmak için erken ama yine de Tabii ki burada bulunmak, bu temiz havayı içimize çekmek, hele hele şu pandemi döneminde
evet değil mi?
Evet.
Evet, değil mi?
<laughs> gerçekten çok büyük bir nimet.
Büyük nimet.
Çok şanslıydık ve şükrettik. Yani iyi ki gelmişiz, iyi ki taşınmışız, iyi ki buradayız diye.
Hı hı. Çok güzel. İyi ki gelmişsiniz.
Evet,
Evet,
Biz de.
bence de
bize de vesile oldu burayı deneyimlemek için sizin gelişiniz. O yüzden biz de çok mutlu olduk geldiğimizde. Biz kesin tekrar geleceğiz yani. Bu rotada
her
Her zaman
zaten
zaman bekleriz.
bekleriz. Ne zaman istersen.
sürekli notlar aldık. Yani seyir defterimize aldığımız notlarda da böyle hani kalbimize işleyen yerleri hep yazdık. Çünkü çok sık seyahat ettiğimiz zamanlarda bazen gerçekten geriye dönüp ya orası neresiydi, ismi neydi gibi şeyler de olabiliyor.
Doğru.
O yüzden hep böyle not almaya, not tutmaya çalışıyoruz. Yani ilk zaten gelir gelmez şöyle bir manzaraya bakınca <laughs> hemen buraya bir yazalım diye hemen bir notunu aldık yani.
Evet, hemen fotoğraflar çekildi. Kesinlikle.
Biz yavaştan yola koyulalım çünkü Pokut Yaylası'na çıkmayı hayal ediyoruz.
Tamam. Evet. Evet.
Evet.
Bakalım inşallah yapabileceğiz.
Bugün çıkarız gibi görünüyor, değil mi?
Evet, değil mi?
Ne dersiniz?
Hava birazcık...
Çıkarsınız çıkarsınız.
Tamam.
Yani yol biraz zorlu ama rahatlıkla çıkarsınız.
Hı hı.
Yüksek araçlar çıkabiliyor. Sizinki
Hı hı.
Tamam.
de yüksek.
Evet.
Tamam.
Bazı yerlerde belki inersiniz.
Hı hı.
Bir iki düzenleme yapıp öyle geçebilirsiniz.
Hı hı.
Tamam.
Bir öncen teftiş.
Evet, o daha güzel olur zaten.
<laughs> Hı hı.
Direkt bir yere gitmek, kolayca gitmek çok da güzel değil aslında. Biraz
Biz de hep söylüyoruz.
Değil mi?
zorlanmak daha iyi.
Ne kadar emek verirsen o kadar karşılığında
<laughs>
Evet,
aldığın o haz büyük oluyor. O yüzden biz de hani elimizden geldiğince böyle şeylerde kendimizi riske atmadan zorlamaya çalışıyoruz. Bakalım şimdi umuyorum ki halledeceğiz. Akşamı da Pokut'ta geçirmeyi planlıyoruz. Çok güzel olur. <laughs> Çok teşekkür ederiz her şey
harika olur.
Aynen.
için. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sohbetiniz için de görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkürler.
Siz de iyi bakın.
İyi yolculuklar.
İyi
Çok
Sağ olun.
yolculuklar, keyifli seyahatler.
öpüyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bir yerden ayrılırken hem hafif bir hüzün hem de heyecan duyuyoruz. Böylesine zengin seçeneği bir arada bulmak seyahat ederken çok yakaladığımız bir fırsat değil.
The clock strikes one, baby, in this sleepy town. Ooh, ah, ooh, ah.
Öyle güzel yerlerden geçiyoruz ki sürekli gördüklerimize iltifat edesimiz geliyor. Karadeniz'de hem varış noktası hem de yolculuğun kendisi çok keyifli.
Ooh,
Burayı karanlıkta geçmiştik. Gündüzki hali <laughs> inanılmaz güzelmiş.
Muhteşem bir manzaraydı ya. Gerçekten aşırı etkilendim. Yani bir de şeyin katma değeri çok güzel oldu. Normalde Mars'ta duramayacağımız bir manzaraydı ya, biraz kapalı, hani orada gerçekten böyle bir bina lazım.
Evet.
Bungalovlar tam böyle onların doğanın içine böyle giriyor.
Ona uydu.
O açıdan da çok güzel oldu. Çünkü yol yok oraya doğru.
Evet.
Platformla yapmışlar ya.
Zaten en güzeli o. Hani bir mola verdik, bir yerde kaldık. Ama o karavanla seyahat etmeye bile bir değer kattı. Tüm seyahate ayrı bir güzellik kattı gerçekten. Mola vereceksek de böyle yerlerde mola verelim.
Evet ya, ben bir de istiyordum gerçekten bir tane bungalovda kalmak.
Değil mi?
Yani çünkü çok gördük.
Rize'ye gelmişken.
Yani hem fotoğraf olarak hem araştırmalarımızda insan da yani istiyor o tarz bir deneyim de yaşamak. Ya kendimizi böyle hani karavanla geldik, sadece karavanda kalmak zorundayız gibi böyle zorlamayı da sevmiyoruz açıkçası. Hatta bunlar değer de katıyor. Ben dün akşam mesela Mars'ı özledim. Şimdi bu akşam yaylada her şeyi hazır, sorunsuz bir Mars'ta uyumanın keyfi çok çok daha iyi olacak yani.
Aynen öyle.
Dün akşam zaten bir şeylere ihtiyacımız varken orada uyumaya çalışsaydık bugünün tadı da daha farklı olacaktı.
Kesinlikle.
O yüzden hani böyle bir şey yapmak gerçekten bazen seyahatlerin o tadını daha da fazla arttırıyor. Bir anda inanılmaz yüksek rakıma çıkabiliyorsun. O çok değişik. Yani aşağıdan bir yola bir başlıyorsun. Yukarı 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 tırmana tırmana bayağı bir yükseğe çıkıyorsun. O beni çok etkiledi gerçekten.
Selçuk abi dedi ya, yükseklere çıktıkça ortam güzelleşiyor. Çıkması zorlaşıyor ama ortam güzelleşiyor.
Tabii öyle olunca birazcık daha çünkü doğaya karışıyorsun. Gerçi Karadeniz'de her yer doğa ama tabii bitki örtüleri değişiyor. Onun da inanılmaz bir hazzı oluyor.
Çamlıhemşin merkeze geldik.
Merkezde ihtiyacınız olan her şey var bu arada. O yüzden hani yaz kışta her yer açık olduğu için ihtiyaçlarınızı gidermek için çok güzel bir nokta o yüzden Çamlıhemşin merkezi. Buradan bütün yaylalara gidebiliyorsunuz neredeyse. O yüzden yaylalardan dönüp dönüp mola vermek, ihtiyacı gidermek için doğru bir nokta olduğunu düşünüyoruz. Biz öyle yapacağız. Şimdi bugün bir yaylaya gideceğiz. Sonra ertesi gün iki yaylaya gideceğiz gibi böyle bazı planlar yaptık ama spontan nasıl olacak göreceğiz.
Yollar da biraz belirleyecek. Tulumcu Bülent abinin dükkanı geçtik.
Evet. Dün tulum yapan Bülent abiyle tanıştık. Bize bungalovların önerisini de o verdi zaten. Merkezde güzel böyle ufak tefek muhabbetlerle yollara dair bilgiler de aldık.
Mars hepsinin üstesinden gelebilecek gibi gözüküyor.
Şu an herkes aynı fikirde.
Evet. <laughs> Erdi'nin şoförlüğünü de birazcık <laughs> zorlayacağız gibi.
Hepsini göreceğiz. <laughs> Ya tabii ki de böyle yollarda deneyim çok önemli. O yolu çıka çıka biliyorsunuz hangi büyük taşlar nerede.
Çok.
Ona göre pozisyon alıyorsunuz ve aslında yolda kalmaların sebebi de birazcık o oluyor. Lastiklerle ve aracın gücüyle alakalı. Ama deneyim de çok önemli.
Biz bu sene yaptığımız Akdeniz rotasında bayağı böyle koylara girip çıktık, yol olmayan. Mars'ı uzun uzun test ettik. O anlamda gerçekten aracımızdan çok memnunuz. Ama tabii ki bazen doğa koşulları da etkileyici oluyor. Ne zaman yağmur yağdı, işte çamurun ne kadar yumuşak olduğu vesaire gibi. Erdin dediği gibi deneyim de çok önemli. O yüzden hepsini bakalım elimizden geldiğince önden teftiş ederek deneyeceğiz yollar olarak. Eğer bir sorun olursa da Selçuk abilerin telefon numarasını aldık.
Aldık.
<laughs> Biz size geliriz çocuklar dediler. Karadeniz zaten genel anlamda karavanla konaklamak için gerçekten çok rahat bir yer. Yollar da geniş. Seyahat ederken hiç zorlanmadık neredeyse ya da uyumak için yer bulurken hiç zorlanmadık. Zaten herkes çok sıcakkanlı. Gittiğimiz yerlerde de bize hemen bir çay ikram edip nereye gidebiliriz, nerede kalabiliriz, ihtiyaçlarımızı nerede giderebiliriz hepsini paylaşıyorlar. Ya böyle yerlerde tabii ki burada yaşayan insanlardan bilgi almak inanılmaz değerli. Biz de elimizden geldiğince o sohbetlere katılmaya çalışıyoruz. Hem burayla ilgili hikayeleri duymak, dinlemek için hem de bizim hayatımızı kolaylaştıracak böyle küçük ipuçları almak için.
If we could get together, we'd be something. I think you're really something all the same. If I was ever given one more chance now to waste a day with you's my favorite game. 'Cause when I see you smile, my heart just skips a while. I think you're really something, that's a
Kolay gelsin. Merhaba.
Kolay gelsin.
fact. If we could be together, we'd be something. I think you're really something, that's a fact.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Selçuk abiden aldık tavsiyenizi. Mutlaka burada kahve için öyle gidin dedi.
Hatta gazoz içinde de gazozunuz da ünlüymüş değil mi?
Var var gazozumuz.
Harika, muhteşem.
Harika, tamam.
Ben filtre kahve istiyorum varsa.
Ben de filtre kahve istiyorum.
Americano yapsam olur mu?
Olur tabii ki.
Olur, tabii ki olur. <laughs> Sütsüz.
Sütsüz.
Karadeniz'de her yerde çok güzel çaylar ikram ediliyor. O yüzden kahve bulunca hemen. <laughs> Evet.
If we could get together, we'd be something.
Çok teşekkür ederiz.
I think you're really
Ellerinize sağlık.
Oturalım mı şöyle?
something all the same.
Evet.
If I was ever given one more chance now to waste a day with you's my favorite game.
Çok güzel koktu.
'Cause when I see you smile, my heart just skips a while. I think you're really something, that's a fact.
Gezip gördüğümüz yerleri hiç unutmamak adına seyir defterimize kaydediyoruz. Ek olarak eve hep gözümüzün önünde duracak, bu günleri hatırlatacak ufak tefek eşyalarla dönmeyi seviyoruz. Sadece kendimize değil, sevdiğimiz insanlara da bu gezilerden bir parça götürmek bizi çok mutlu ediyor.
I'll always say, I think you're really something, that's for sure. If we could be together, we'd be something. I think you're really something all the same. 'Cause when I see you smile, my heart just skips a while. I think you're really something, that's a fact.
Pokut Yaylası'na doğru yol alıyoruz. Karavanımız Mars, 2 senedir dağ tepe aştığımız yolculuklardan zorlu şartlara alışkın. Ancak Karadeniz'de durumlar bambaşka. Bu coğrafyadaki çetin şartlarla Karadeniz yağmuru birleşince risk almak istemiyoruz. Daha gidecek yerler var. Bu dik yamaçlarda evimizi fazla yormamaya karar veriyoruz.
Karadeniz her zaman gibi planları değiştiren bir aksiyonda bulundu. Yayla yolundan geri döndük. Çünkü bir anda yağış başladı ve yolda karşılaştığımız burada yaşayan insanlar biraz zorlanabileceğimizi dik yamaçlarda söyledi. O yüzden açıkçası biz de yağmurdayken risk almak istemedik ve geri dönmeye karar verdik.
Evet, o nedenle de bugünkü rotamızı daha alçaklardaki yerleri keşfetmeye ayırdık. Şelale, bir kale, ormanları keşfettiğimiz bir gün planlıyoruz günün devamında. Aslında araç seçimi konusunda en başlarda çok dikkat ettiğimiz şeyler değildi. Aracın nerelere kadar gidebildiği vesaire. Sonradan biz de keşfetme şansı bulduk. O nedenle de deneyimlerimizi hep anlatmaya gayret ettik. Burada içinde yaşayabileceğiniz ve seyahat edebileceğiniz bir araç alırken, seçim yaparken dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Birazcık onlardan bahsedelim isteriz. Öncelikle bunların bazı çeşitleri var. Bu araç gibi olanlara motor karavan, herhangi bir motoru olmayan ve arkaya bağlananlara çekme karavan, aracın üst tarafına doğru böyle uzayan bir yatak konulanlara alkovenli karavan, belki bir pick-up'ın arkasına yaşam alanı kurulanları var veya araçüstü çadırlar da son dönemde tercih edilen evinizde seyahat etme metotlarından birkaç tanesi. Burada seçim aslında yine önceliklerinize göre çok fazla değişkenlik gösterebilir.
Bizim ilk önceliğimiz birazcık daha kolay park etmek adına küçük bir araç tercih etmekti. Sonrasında da yolda birazcık daha dinamik olabilmek, daha hızlı hareket edebilmek adına bu tercihi yapmıştık. Çünkü Erdi'nin daha önce hiç bu kadar büyük bir araç kullanma deneyimi yoktu. Bir yandan da otoparklarda da rahatça ücretsiz kalabilmek istiyorduk. Çünkü Avrupa turuna çıkmak amacıyla ilk başta bu aracı yapmıştık. O dönemde o yüzden tercihlerimizi daha küçük bir araç olsun ama çevik olsun, böyle istediğimiz yerlere rahat rahat girip çıkalım diye böyle bir tercih yapmıştık. Sonrasında bunun ne kadar bizim seyahat şeklimize uygun olduğunu aslında da anlamış olduk. Fakat Erdi'nin dediği gibi yolculuk deneyimi sırasında bazı şeyler de öğrenmeye devam ettik. Mesela hiç fark etmediğimiz ve dikkat etmediğimiz bir unsurdu aracın yüksekliği. Şansımıza yüksek bir araç tercih etmiştik. O sonrasında bizim daha bozuk yolları olan yerlere girebilmemizi, rahat çıkabilmemizi sağladı. O yüzden mesela bu sene Akdeniz rotasında kimsenin giremediği koylara böyle rahatça girip çıkabildik. Ya da birazcık daha çevik bir araç tercih ettiğimiz için kuzeyde, İtalya'da, böyle Dolomitler'de biz böyle hızla rampaları çıkarken daha büyük karavanların zorlandığını gördük. O yüzden o tamamıyla sizin nerelere seyahat etmek istediğiniz, nasıl seyahat etmek istediğinize göre değişkenlik gösteriyor.
Evet, tabii ki de yine hepsinin artısı eksisi var. Büyük araçlar daha hantal olabilir ama içeride çok daha büyük yaşam alanı sağlayabilir. Küçüklerde daha akıllı çözümler yapmak zorunda kalabilirsiniz bazı alanlar için. Ama dediğimiz gibi hepsinin artıları eksileri var. Burada yani şunu da söylemekte fayda var. Araç seçimi yaparken aslında tüm seçenekler önünüzde sıralı değil. Sonuçta hepimiz ikinci el araç satışı olan yerlerden bakıyoruz araç seçerken. Öyle hem temiz olsun, az kullanılmış olsun, hiçbir yeri vuruk olmasın, bir yandan motoru iyi olsun, bizi kötü yollara da götürsün. Yani tüm bu özellikleri istediğimiz zaman karşımıza böyle bir araç çıkmayabilir. Dolayısıyla seçim yaparken bazı şeylerden mecburen fedakarlık yapmak zorunda kalabiliyoruz. Ama insanın kendi seyahat şekline ve kendi keyiflerine en uygun olan aracı seçmesi özellikle bu tarz bir eve çevirecekse çok önemli. Çünkü normal sıradan bir taşıt gibi değil bu. İstediğiniz zaman hemen satıp yenisini almak öyle kolay değil. Arka tarafta kocaman bir ev var. O nedenle önden gerçekten iyi araştırma yapılırsa çok daha iyi olur.
Biz karavanımız Mars'ı çok seviyoruz. Tabii ki şu anda 4x4 özelliği olsaydı belki yaylanın tepesine daha rahat bir şekilde çıkabilirdik. Ama yollar açıldıktan sonra mutlaka bir yayla deneyimi yapacağız. Yağmurlu havada şansımızı zorlamak istemedik. Umuyoruz ki önümüzdeki günlerde harika bir yayla günü de planlayacağız. Bakalım.
Yola devam edelim mi?
Olur. Daha keşfedecek çok yer var.
The clock strikes one, baby, in this sleepy town. But the light
Karavanla seyahatin en güzel kısımlarından biri işler planlandığı gibi gitmediğinde hızlıca adapte olabilmek. Direksiyonumuzu Karadeniz'de keşfetmeye sabırsızlandığımız başka noktalara çeviriyoruz.
sing you off to sleep, but who could sleep on Christmas Eve? Ooh, ah, ooh, ah. Just shut your eyes, baby. There's snow in the air. Pretend it's any other night, honey. Pretend not to care. And I wrote this song to sing you off to sleep, but who could sleep on Christmas?
Tüm yolculuk boyunca kendine mutlaka yol bulup akan suların yamaçlardan, yol kenarlarından derelere ve ırmaklara dönüştüğünü gördük. Bu dere ve ırmaklar bazen de onlarca metre yüksekten aşağı coşkuyla akan şelaleler oluşturuyor. İnsan bu şelaleleri görünce suyun gücüne, hayat dolu varlığına bir kez daha hayran kalıyor. Yağmurlu havalarda gezmenin her ne kadar romantik bir tarafı olsa da bugün biraz üşüdük. O yüzden bugünün son aktivitesi Palovit Şelalelerindeyiz.
Evet, yağmurlu olmasının negatif kısmı bu. Pozitif kısmı da şelalenin şu anda gürül gürül olması. Hem yukarıdan tepeden hem de aşağıdan kendi yerinden keşfedeceğiz bakalım.
Off to sleep, but who could sleep on Christmas Eve? Ooh.
Her ne yaparsak yapalım insan ufak molalar verme ihtiyacı hissediyor galiba. Rutinlerinden uzaklaşıp olaylara bir adım geriden bakabilmek, sakinleşmek, yenilenmek. Bu molalar için bize göre en iyi adres doğa. Ve tabii haliyle doğanın her formunu yaşayabileceğiniz Karadeniz. Sizi gürül gürül akan suları uçsuz bucaksız ormanlarıyla alıp çok uzaklara götürüyor.
Bugün güzel manzaralar açısından çok şanslıydık. Sabahleyin gözlerimizi inanılmaz bir vadi manzarasına açtık. Verdiğimiz molanın etkisiyle de güne bayağı zinde başlamıştık ama Karadeniz'in havası zaten belli olmuyor. Bunu geldiğimizden beri çok iyi öğrendik. Günün sonunda planladığımız gibi bir gün yaşayamadık ama yine de her şey muhteşemdi. Şimdi de şelale manzarasına karşı keyif yapıyoruz. Zaten buna söylenmek mümkün değil. O yüzden planlar değişse de gerçekten çok hoş bir gün geçirdik.
Kesinlikle. Rize bu arada bence bu konuda zaten inanılmaz zengin. Daha ilk günümüz, mükemmel yerler gördük. Bir sürü güzel insanla tanıştık. Harika hikayeler dinledik. Önümüzde bakalım birkaç gün daha var. Yaylaları keşfetmeyi planlıyoruz. Havanın izin verdiği müddetçe tabii ki. Ama hava ne kadar değişken olsa da planları esnek tutmak ve seyahate tekrardan motive olmak bence çok önemli. Çünkü her şeyi kontrol edemiyoruz. Bazı değişkenler elimizde olmayan sebeplerle farklı olabiliyor. Ama planlarımızı esnek tuttuğumuz zaman, ki karavan buna çok müsait bir seyahat aracı, çok daha güzel bir şekilde seyahatin keyfini çıkarabiliyorsunuz.
Yağmurun etkisiyle bugün erken bitirdik ve minik evimize çekildik. Sanırım birkaç gün evde mola vereceğiz ve yaylaların açılmasını bekleyeceğiz. Kar da geliyormuş yağmurla birlikte, heyecanlıyız. O yüzden yaylaları karlı görmek için de çok güzel bir fırsat olacak.
Evet, burada hava çok değişken ama değişken olması bazen planları bozarken bazen de hiç beklemediğiniz harika güzellikler katabilir. Önümüzdeki günlerde Rize'den beklentimiz bu. Bakalım.
Yağmur bize zorunlu bir mola da verdirmiş oldu ama gerçekten kendimizi çok zinde ve motive hissediyoruz. O yüzden önümüzde harika keşif günleri var. Heyecanlıyız. Bugün seyir defterine yazacak çok detay var. Yolda karşılaştığımız güzel insanlar, planları baştan sona değiştiren beklenmedik olaylar ve hiç planda olmadığı halde yolumuzun geçtiği bu unutulmayacak manzaralar.